Sokağın orta yerinde üstü örtülü cansız bir beden yatıyor. Sahne 19 Ocak 2007 İstanbul'da Agos gazetesinin önündeki yaşananları hatırlatıyor. O gün insan hakları savunucusu ve gazeteci Hrant Dink sokak ortasında katledilmişti. 3 yıl sonra aynı gün birçok Avrupa kentinde olduğu gibi Frankfurt'ta da Hrant Dink'i anmak için uyarı nöbeti yapıldı. Farklı kesimden insanlar bu uyarı nöbetiyle Hrant Dink'i unutmadıklarını gösterdiler.
Und diese Mahnwache haben wir organisiert, weil nach 3 Jahren der
Hrant Dink'in öldürülmesinin üzerinden 3 yıl geçmesine rağmen cinayetin perde arkası hala meçhul.
Mord an Hrant Dink noch nicht aufgeklärt wurde. Dieser Mord
Öncelikle bu politik cinayetin tamamen aydınlatılması gerekiyor.
wurde verleugnet. Also die Hintermänner dieses Mordes sind noch nicht
Bilgiler ve dosyaların kamuoyuna açılmasını istiyoruz.
quasi entdeckt.
Bu cinayeti yönlendiren birilerinin olduğunu biliyoruz.
Also deswegen ist diese Aktion, wir kämpfen für
Devletin ve istihbaratın da parmağı var olayda. Bunların tümü aydınlanmalı.
lückenlose Aufklärung dieses politischen Mordes.
Göstericiler Hrant Dink şahsında barışa ve halkların kardeşliğine kurşun sıkıldığına dikkat çeken pankart ve dövizler taşıdılar. Ve yaptıkları konuşmalarda her şeye rağmen Hrant Dink'in de uğruna canını verdiği barış mücadelesinin devam edeceği mesajını verdiler.